Arkadaşlar bugün katillik oynuyoruz ve çok çok yani 12 gün oynamıyordum ve gördüğünüz gibi ekranım buraya geldi ve arkadaşlar bu sefer şimdi 11 levelim var. Gördüğünüz gibi ben de şu an koşuyorum, bakın zıplıyorum. Şimdi bakın burası çıkış yeri. Ondan sonra harita seçme yerine gidelim hadi arkadaşlar. Neresiydi? Arkadaşlar bakın burası işte. Burası harita seçme yeri. Bazıları diyor ki abi katillik oynuyoruz ama harita seçme yeri nerede diyorlar. Ben de size gösterdim. İşte burası. Şimdi oyuna başlayacağız. Bir kameralara bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar kimse şu oluyor. Şu an maç başlamadı ve ben de şu an ödüllerimi alacağım. Tamam, ödülle 5 3 dakika kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl çıkacağım? Yanlış yere bastım. Arkadaşlar yanlış şeye bastım. Oyuna çıkmam gerekiyor. Evet arkadaşlar oyuna çıkıp bir oyuna gireceğim. Çünkü bug'a girdi yani. Tamam. Giriyorum. Hadi yüklen. Arkadaşlar yüklenmiyor. Hı. Arkadaşlar bu sefer bir arkadaşıma tıklayacağım. İsmi Cihan ve Brookhaven oynuyor arkadaşlar. Bu herkes Brookhaven oynuyor yani. Brookhaven kralı oluyorlar. Arkadaşlar şu an oyuna giriyor. Ve oyuna çıkıp oyuna girmem gerekiyor. Tamam. Arkadaşlar şimdi Brookhaven'a girdim. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Arkadaşlar niye Brookhaven'a giriyoruz? Neyse arkadaşlar biz başka bir şey oynayalım, gelin. Allah'tan yeni bir oyun buldum. Bunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Let's go. Arkadaşlar harita yükleniyor şu an. Arkadaşlar durun. Tamam oyuna girdim arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar. Efsanevi çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar efsanevi çıktı. Arkadaşlar kimi çıkartayım? Durun bir saniye. Bence şunu çıkartayım. Şu Fox'u. Tamam. Fox'u sil. Sil. Aa! Durun.
Elini takın. Tamam arkadaşlar. Şimdi gelin enerji toplayalım. Şimdi tam arkadaşlar biraz şeyler topluyoruz. Arkadaşlar bugün şeyler topluyoruz ve şu an şimdi gördüğünüz gibi şey oynuyor. Yani güç yapacağız. Şöyle. Arkadaşlar güç yap. He, getirince güç değil arkadaşlar. Ben biz de enerji toplarız. Arkadaşlar durun ya. Yanlış yere gittik. Arkadaşlar şimdi ben 7 yaşındayım ve YouTuber oldum ve 10 abonem var. Şimdi bana <laughs> abone olup like atmanız gerekiyor. O yüzden yani özür dilerim, paranız gitmesini istemiyorum ama yani abone olun çünkü 10 abonem var daha. Arkadaşlar şimdi fırlatma yerine gittim. Arkadaşlar topa vurdum. Oo, arkadaşlar nereye kadar gittik? Arkadaşlar 382'ye kadar gittik. Arkadaşlar efsane <laughs> çıktı. Arkadaşlar şimdi ben yani ben herkesi yeniyorum ya. Ben kaçıncıyım? Yani dördüncü, beşinci falanım arkadaşlar. Galiba. <gasps> Birinciyim arkadaşlar. Birinci, birinci, birinci. Arkadaşlar önüme Robux'a alma şeyi geldi. Arkadaşlar şimdi ben oyunlar oynuyorum ve arkadaşlar bir yerden kapatıyor annem. O yüzden biraz toplayıp şöyle arkadaşlar atıyorum. Arkadaşlar kaç vurdum? Ya arkadaşlar. Arkadaşlar bitti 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 bitti. Bitti arkadaşlar video.